Merhabalar arkadaşlar. Kolay bir logaritma sorusuyla karşınızdayım. A, B ve C birden farklı pozitif reel sayılar olmak üzere A küp eşittir B kare A üzeri dört eşittir C üzeri beş olduğuna göre logaritma B tabanında C ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi B tabanında C'yi soruyorsa burada da bize B kareyi A, A küp, C üzeri beşi de A üzeri dört diye verdiyse biz B ve C'yi A türünden yazmaya çalışacağız. Şimdi B'yi A türünden yazabilmemiz için B'yi bir bölü iki ile çarpacağız üssünü. O zaman üssünü bir bölü iki ile çarparsak A'nın da üssü bir bölü iki ile çarpılır. O zaman burası A'nın üç bölü ikinci kuvveti olur. O da eşittir B olmuş olur. Şimdi C'yi bulmamız için de C'yi bir bölü beş ile çarpmamız gerekiyor üssünü. O zaman A ne olmuş oldu? A üzeri dört bölü beş eşittir C olmuş oldu. Şimdi gidip bunları teker teker yerine yazacağız. Logaritma B yazdığımızda A tabanında üç bölü iki, C'yi yazdığımızda A üzeri dört bölü beş olmuş oldu. Şimdi burada nasıl bir kural vardı? Üstler bölüm olarak yazılabiliyordu. O zaman logaritma dört bölü beş bölü üç bölü iki, bu da A tabanında A. Bunları başa alabiliriz. Bu da dört bölü beş çarpı üç bölü ikiden ve buradan da yapacağımız şey şu üç bölü iki olacak, yanlış yazdım. Bu üç bölü ikiyi bu tarafa çevireceğiz. iki bölü üç olacak. Bu da sekiz bölü on beş yapacak. Ve logaritma A tabanında A olmuş olacak. Peki logaritma A tabanında A ne olur? bir olur. Çünkü tabanla e, üst aynı olursa burası bir oluyor ve sekiz bölü on beş oluyor cevabımız.